Dyatlov Geçidi vakası, tarihin en gizemli olaylarından biri. 1959'da 9 Rus dağcı Ural Dağları'nda kayboldu. Ekip zorlu bir kış yürüyüşü yapıyordu. Ancak geri dönmediklerinde endişeler arttı. Arama kurtarma ekipleri onları bulduğunda durum korkunçtu. Dağcıların giysileri anormal şekilde yırtılmıştı. Bazılarının vücutlarında garip yaralar vardı. Birinin dili tamamen kopmuştu. Olayın ardından birçok teori ortaya atıldı. Bazıları bir askeri deneme olduğunu savundu, diğerleri doğaüstü güçlerin işin içinde olduğunu düşündü, ancak kesin bir cevap yok. Olayın üzerindeki sır perdesi hala kalkmadı. Geçidin bulunduğu yer yıllar sonra bile merak uyandırıyor. İncelemeler bazı dağcıların korkunç bir şekilde kaçtığını gösteriyor. Ama neden? Hangi korkunç şey onları bu kadar paniğe sürükledi? Bu sorular zamanla daha da derinleşiyor. Dyatlov Geçidi sadece bir kayboluş değil, aynı zamanda bir gizem. Her yeni araştırma daha fazla soru getiriyor. Gerçekler ortaya çıkacak mı yoksa bu sır sonsuza dek kapalı mı kalacak?